Evet, bu Lisa, Alman kurdumuz. Sıfır eğitim. Kreş terk. Şimdi bu gördüğün tasma beşinci falan. Ne yapacağız? Şimdi ben bir zincir aldım. Öteki de susmuyor. Onun yanına bir gidelim. Bak şu zincir var ya. Şu kaçıncı koparışı bak, parçaları falan burada. Pişman mısın? He? Pişman mısın zincir koparttığına? Dışarıdan köpekleri görünce psikopata bağlıyor, hayvan gücü oluyor. Böyle kezman durduğuna bakmayın. Heh, bu da kankisi Zeyna. Şimdi bir oynasınlar. Bak nasıl oynuyorlar. Ne kadar güzel oynuyorlar bak. Bak. Hadi bakalım. Bak ne kadar kibar oynuyorlar bak. Bak gördün mü? Gördün mü? Tam ev köpeği ya. Bak. Bak. Heh bak. Ya örnek ya, örnek ya. Bizi bulur ya böylesi. Şşt. Oyun oynayacaksanız lan oynayın. Bak. Şimdi birazdan ağlayacak şey. Kavga başlayacak. Heh, tamam. Şimdi hem buraya bir tane dönence atacağım. Oradan zincir dolaşıyor. beş metrelik zincir oluyor bir metre. Bir de buraya atacağım. Bir de şu malzemeden, şimdi gece çekiyorum iş çıkışı. Şu bak zincire güzel bir boyun tasması yapacağım. Böyle e, inanılmaz güzel olacak nasip olursa. Hadi bakalım. İşte böyle kalın buldum. Bunu da sanayiden buldum. Marketlerde satılmıyor. Bir buçuk metre falan aldım. İkisinin boyuna gelecek şekilde şimdi spiralle keseceğim. Ondan sonra şu parçayı bağlayacağım. Şu parça o zincirin dolaşmamasını sağlayacak. Bir de şu şekilde vidalı e, işte söküp takmak için aynı tasma mantığında ama bunu artık herhalde kopartıp bozamaz nasip olursa. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi köpeğimizin boyun ölçüsünü aldık. X large bedenmiş. Şu şekilde buradan şöyle seyyarımı çektim. Spiralimi alacağım. Oradan keseceğim. Şimdi tek elimle çekemem. Keseyim. Ondan sonra tekrar kaydı açayım. Bak bu Zeyna bu. Psikopat olan bu. Hiç söz dinlemez. Israr, ısırır. Hayır. Hayır. Sen ne zaman uslanacaksın lan? Sen ne zaman uslanacaksın? Hiç söz dinlemez. Hadi bakalım git ablanın yanına. Koş. Koş ablanın yanına. Koş ablanın yanına. Bak bak bak. Görüyor musun? Manyak ya, manyak ya. Bak. O tasmalarını da bu kesiyor zaten. Bez tasma olduğumu kesiyor. He. Bir de bunu kestikten sonra, boyuna doladıktan sonra bu biraz e, artık çok kalınını da seçmedim. Bu çok hafif bir şey değil tabii dolayısıyla. Buna şöyle bir, hayır. Buna bir bezden bir şey kılıf giydireceğim. Öyle boynuna asacağım. Çünkü alerji vesaire bir şey yapar. Zarar verir. Ne bileyim. Bir tane güzel, hatta telefonunu, telefonumu, adını falan da şey yapacağım. Üzerine gerekirse nakış attıracağım. Hadi bakalım keselim.
Evet, şu şekilde kestim. Bunu şimdi üzerinde, boynunda dolayacağım. Ondan sonra şu parçayı şuraya koyacağım. Baksana kolye gibi oldu. Ha, zenci kolyesi gibi oldu. Bir de altın rengi olsaymış. Şöyle. Hı. Vallahi çok tarz oldu. Yani şimdi bu böyle geleceği için acaba boynu sıkacak mı? Bir tane fazla bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Yok ya. Olur herhalde. Olmazsa bir tane bu uzun kestim zaten. iki metre aldım. Bunu küçüğe bağlarız. Ya da başka yerde kullanırız. Sıkıntı yok. Durum bu. Bunun da önüne artık sökmek istediğim zaman cıvatasını açıp takacağım nasip olursa. Hadi bakalım. Kız. Kız. Bak. Bak bak normal değil ya. Normal değil bak. Hayır. Bak kaçtı şimdi. Şimdi köpeğimizin üzerinde denedik. Şu fazla. Doğru almışım ölçüyü. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Yani bunu bağlayınca bu sefer çok bol oluyor. Mecbur şöyle bırakmak istediğimde de ne bileyim hayvanın üzerinde gereksiz bir ağırlık oluyor. Şimdi bunu bu şekilde sokmaya çalıştığımda şu buradan geçmiyor. Şu şöyle şu şekilde içine geçmesini istiyorum ki düzgün dursun diye. Şimdi bunu açtığın zamanda da bu buradan geçmiyor. Dolayısıyla şimdi ben bunu kestikten sonra sprelimle şunların yanlarından şöyle birer milim şunun üzerine deneyeceğim geçecek şekilde. Ya da şunun üzerinde biraz böyle tıraşlama yapacağım. Gerçi bunun şeyini, gücünü düşürmek istemiyorum. Şu şunların şöyle kenarından, gerçi bunun kenarından tıraşladığında da şey olur. Bu kaplama muhtemelen. Paslanma olur. Ben şunun içini şöyle tıraşlayayım hafiften. Şöyle şu şekilde girsin, girsin ki dolaşmasın boynuna. Yamuk duruyor. Bu böyle duruyor. Bu sefer köpek rahat hareket edemez. Ya mecbur tasma taktırmıyorduk. Kaçıyor. Yani arazi büyük. Toprağı eşeliyor. Ondan sonra kaçıyor. İşte köpek görüyor. Peşine kavga ediyor. Bir gün geldi kan revan. Ba arka baldırı kanamış. İşte mecbur biraz büyüyesiye kadar şöyle bir, bir yaşına girmedi daha. on aylık falan herhalde. Şöyle bir, bir buçuk iki yaşına falan varınca herhalde uslanır. Durum bu. Hemen yapayım. Paylaşayım. Şöyle oldu bak. Demek istediğimi anladınız mı? Şimdi bunu geçireceğim. Bak. Şimdi tek elle kamera tutuyorum. Şöyle bak geçti. Şu şekilde teli var. Bu şey gibi olacak artık. Kolye gibi olacak. Burası da döneceği için zincir dolaşmayacak. Operasyon tamam. Artık gündüz vakti köpeğin üzerine çekerim. Karanlık. Bulunduğu yerde karanlık. Bunu da zincirine bağlayacağım. Zaten bu İlk önce zincire takacağım. Bunu da buraya bağlayacağım. Tasmamız tamam. Şöyle yemlerini de aldım. Bak Lisa'nın zincirine bakıyoruz. Allah'ın gönül rahatlığıyla bugün uyudum. Bak. Tam gördün mü? Zenci mafyalara benzemedim. Bak. Bak burada da dönme herhangi bir sıkıntı olmamış bak. Çünkü burada döner var. Dur kız. Dur. Üstümü kirletme. Üstüme işe gideceğim. Bak gördün mü? Dönence mi döner mi ne varsa ucunda. Ondan dolayı da şey olmamış. Bak hiç toplanmamış. Normalde burası dönüyor dönüyor. beş metrelik zincir ee, şeye dönüyor. bir metreye kadar düşüyor. Bak yeter artık. Kıyafetin üstünü kirletme. Allah. Dur. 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 Hayır hayır hayır. Dur. Bak bu hayvan da vura vura bu taşı yamultmuş. Çıkmaya çalışmış. Dur. Dur kızım. Dur kızım. Bu da bekliyor beni gel çıksın da dövsün diye. Dur. Bir dakika ya. Bir dakika dur. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Gel buraya işte. Kaçtı bak. Abi ben işe gidiyorum ya. Toza dumana bak şimdi. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bu bir de bak. Normalde apartmanda çıkarsınlar da beni gideyim tuvalet yapayım diye. Burayı buldu. Bol alanı. Her benim otoparka sıçıyor ya. Şu Lisa. Bak bak. Bak zincir olmasaydı bak o şu an onun tasmasını yırtmıştı. Bak hep boyuna saldırıyor. Şerefsiz ya. Şunun yemini de vereyim. Yemini de döktük. Gel, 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 gel. Zeyna gel. Gel buraya, buraya, buraya. Hayır. Gel ablanınkini yeme. Vallahi. Of işe geç kalıyoruz böyle. Neyse durum bu. Şimdi bu yemek yiyorsa bir tasmasını bir daha göstereyim. Bak. Gördün mü? Böyle kezban olduğuna bakma bunun. Psikopat bu. Dur. Dur babacığım. Gördün mü? On numara oldu. Onun da etrafına bir tane şey yaptık mı? Ee, kılıf yaptık mı? Çünkü boyuna zarar ver, vermesin diye. Operasyon tamam. Hadi bakalım.